Yo! Bak uzun bir süredir yokum. Dedim güzel bir video ile açılış yapayım. İşte mikrofonumda cızırtı geliyordu. Artık gelmiyor çünkü mikrofonumu değiştirdim. Fifine aldım bir tane. Bugün de ne yapıyoruz? Atlayayım ona göre. Madem bayağı bir süredir yokum, o zaman güzel bir şeyle başlayalım değil mi yani? Benim OBS sıkıntı çıkartıyordu. Şey yapıyordu işte. Adı nedir? Ya 5 FPS falan çekiyordu videoları. Ben de mecburen çekemedim video. İmzalayalım abisi. Ver bakayım. Oldbonbon yazılmıyordu buna herhalde. Öyle yok, yazılmıyor. O zaman ne yazalım? Yani ne yazabiliriz ki? Bence güzel oldu. Veledi. Krupiye vs Veledi. Bak nasıl tokatlıyorum onu. Bak bak nasıl tokatlıyorum onu. Tamam biliyoruz oğlum oyunu. Biliyoruz. Kime anlatıyorsun? Kime anlatıyorsun? Şimdi hiçbir şeyimiz olmadığı için 50-50 şansım var bak. 50-50 şansımın olmasın yani dememin nedeni bir sonda var, bir ilk başta var. Yani ya sonuncu mermi olacak ya ilk mermi olacak. Ben ilk mermi onundur diyorum. Kafasını patlatıyorum. Abi yapma be, yapma be. Yapma be. Hayır. Oh. Tamam, kolaydı. Kolaydı. Patlatacağım onu. Dondu mu oyuna? Bam!
Ne oldu lan, bir değiştin. Bir şey oldu sana. 3 gerçek 2 kuru sıkı. Bence deneyeyim ya direkt yani hani biliyoruz oğlum. Bence deneyeyim yani 3 yani 5'te 3 şansım var. Ben direkt kafasını patlatacağım. Birinci round böyle biter. Bam! Normalde hapı alacaktım da hapı almayı unuttum ya. Hapı alınca doğum hakkı vermiyor sana gidi. Gerek kalmayacak kardeş. Ben bu oyunda ustayım. Patlatırım kafasını. Evet. Neler neler vereceğim. Bira ve büyüteç. Ona da büyüteç ve sigara vermiş. Bir gerçek bir kuru sıkı. Bunda bakmak mantıklı olur. Birayı bununla harcamak istemiyorum. Bak buna. Ya bu tamam, kafasını patlatabilirim onun. Nanari not not. Bam. Çok kolay oğlum ya. Hadi lan bu video özel. Geri dönüşüm özel. O ikinci bölümü de yapacağım. Ha bak bu can dolduruyor, doğru. Sigarası var. Şey, kime sıkarsan sık bir şey değişmeyecek zaten. Yani. Şimdi yeni eşyalarımızı ver bakalım abisi. Tanrı'yı bile yok etmiş hayvan evladı. Bir tane de kelepçe. Ne verdin? 2 dolu 2 boş. Senin bir elin bağlanır. Bağlayalım. Ters kelepçeyi bir vuralım sana. Sonra içine bir bakalım. Sigarası yok. Ona güveniyorum. Tamam. Güzel. İki defa patlatabileceğiz kafasına. Bam. Oğlum 14 FPS'e düştü. Ne oluyor? Ne oluyor? FPS düşüyorum. Hadi bir tane daha patlatalım kafasına. Gelir mi? Gelir mi? Ba, yapma ya, yapma ya. Elleri açıldı. O da bana bir tane geçirecek şimdi. Yapma. Bam. Burada kötü bir şey yaptık ya. Sen kullandık kendine.
Ver yeni eşyaları. Bu oyunun şeyi geçti ama hani ilk çıktığı zamanlar çok iyiydi ama ben yine de oynuyorum ara sıra girip. Eğlenceli oluyor. 2 kuru sıkı, 3 gerçek. Realistik. Önce bir can fullleyek aga. Can fullleyemem ama yine de bir doldururuz. Sonra bir bira içilir. Ne geldi? Güzel. Bir tane sana sıkılır oradan. Hadi oğlum. Bak gördün mü? Efendim? Ne oldu? Geliyorum bir dakika. Çıkmak için diyor ya. Oyunu durduracağım mecbur. Geri geldim. Devam. Bir sigara verdi. Bir tane şey verdi. Güzel. Ha kendine sıkmış enayi. 3 realistik, 3 kuru sıkı. Bir denesek mi ya? Güzel. Klasik afiyetler. Yolla abisi. Senin bir kafanı patlatayım ben, değil mi? Bam! Alkışlıyoruz. Oğlum yarım saat olmuş lan, bir yukarı gittim. Çok ilginç. Aa, nesi ilginç acaba? Kendine sık lan. Ay bana sıkacak. Ya şimdi senin içinden geçmiyor. Eşşoğlu eşeğin bebesi seni. Bak. Şansıma lütfen dolu çıkmasın o, lütfen. Oh güzel. Şimdi kafan patladı senin, gel buraya. Bananı. Hayır ya. Aa enayi. Mal. Ne yapıyorsun oğlum sen? Abi yapma. Yapma be, yapma be. Tamam bitti zaten. Eşya verecek şimdi. Eşya olarak bir tane sigara, bir tane sigara güzel. Bir tane bu da iyidir de ihtiyaç duymuyorum buna. Oo <laughs> değil ya. Şimdi bir sigara gömülür aga. Bir tane göm.
Hadi lan bir de el testeresi. Koyacağım götüne bir tane. Hadi oğlum. Geliyor. Bam! Koyduk koyduk aga koyduk. Burada ölürsem ölürüm. Bir daha yaşayamam. Seste yine bozulmalar oluyor. Son ölüm roundu. Nihayet mücadelenin son aşamasına geldik. Artık defibrilatör yok. Kan nakilleri yok. Yaşamın ve ölümün kıyısında dansa başladık artık. Kesmeyin abi. Evet, güzelinden bir şeyler var bana abisi. 4 tane veriyordu herhalde. Mouse'um nerede burada? Bir tane şuraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Oğlum hep aynı şey çıktı ya. Oh, adama neler çıkmış. Ha. Bir denenir aslında ya. Denedik de dolu çıktı, tamam. Kendime sıkacağım. Abi o pompalıya ucunu kesip adama sıksaymışım şu an çok güzel olabilirmiş de. Olmadı. Bizim karakterin eli titriyor ya. Ver güzelinden bir şey. Sigara güzel. Sonra bundan. Kelepçeler bayağı iyi işimize yarayacak. Sigara bakarız ona. 4 dolu 4 boş. Seni bir bağlayalım. Al bakayım onu. Sonra keselim mi senin ucunu? Patlatalım onun kafasını. Bak ben güveniyorum. Şansıma inanıyorum ben aga. Bak bak geliyor geliyor geliyor. Abi yapma ya. Bu sefer patlatacağım ama. Bu sefer patlatacağım aga. Hadi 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 oğlum bu sefer. İşte bu kadar, işte bu kadar. Güzel. Güzel beyler. İki canı gitti. Ama o da beni her an patlatabilir. Yapma. Patladık aga. Patladık. Şansa. Bir tek kendine sıkması lazım. Kendine sıkarsa kaybedebilir.
Bir efsane düştü şimdi. Aa, mal mal mal. Mal. Vallahi mal, kendini vurdu eşek. Bir daha bakacak şimdi, evet, sonra ucunu kesip bana ateşleyecek ama şansıma denk gelirse patlamayabilir. Aa, tamam tamam, güzel. Güzel. Ama bir sonraki beni yok edebilir. Oğlum ne yapıyor bu? Eşek. Kendini ölüme sürükledi. Hazır mısın? Ne? Oğlum sen hazır mısın? Sen ölüyorsun. Tek bir vuruşluk canı kaldı. Bira kullanayım bari, 2 dakika. Yok edelim şunu. Bitti zaten. Bitmedi mi? Vur bir yere vur. Bitti mi lan? Kolaydı. Kolaydı aga. Kolaydı. Ver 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 ver. Aç aga. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Kolaydı. Kolaydı.